Arkadaşlar merhaba. Bugün kolajeni tanıtacağım sizlere. Ee, ben bunu Protein Ocean'ın sitesinden aldım. Collogen. Tadı da gayet güzel. iki yüz elli gramlık. Şöyle arka tarafında da içindeki neler olduğu yazıyor. İşte C vitamini varmış. Çinko var ayrıca. Cartı curtu var işte. Şimdi collogen nedir zaten YouTube'da birçok video var. Ee, ben de bunu denemek amaçlı aldım zaten. Yani iki kutu aldım ben bundan. İkinci kutu şu an bitmek üzere. Hani şöyle söyleyeyim size, yani bir etkisi olup olmadığını açıkçası anlamanız çok zor. Hani, e, ama söylenenler nedir tabii collogen için? Kolajenin inşaattaki bu tuğlaları falan birleştiren çimento olarak düşünebilirsiniz. Hani kemiklerin arasında, cildimizde, vücudumuzun birçok yerinde collogen var. İşte zaten bu, e, kolajenin kremlerin içeriğinde falan da oluyor. Bayanlar kullanıyor onu. İşte cildi gençleştirdiği vesaire bunlar söyleniyor hani. Şöyle açayım. İçi de bu şekil şöyle. Günde bir ölçek içiyorum ben bundan. Ee, her gün içiyorum yani, antrenman olsa da olmasa da bir ölçek kullanıyorum. Bir ölçe, bir bardak suyun içine bir ölçek katıyorum. Karıştırdıktan sonra zaten tadı da güzel. İçiyorum. Yani collogen için söylenecek pek bir şey yok. Yani ciltteki bu şeyi söyleyebiliriz. Hani zaten bende de var da şu şekilde gösterebilirsem size. Şöyle kollarda falan, kiminin kolunda, kiminin işte bacak kısmında ee, zorlamadan dolayı, daha doğrusu deriniz e, kilonuza ayak uyduramadığı için, hani çok kilo alıp veren arkadaşlarda da olur böyle derilerde çatlamalar, çatlaklar, o tarz. Onların olmamasını sağlayabilir. Ha, tabii olduktan sonra bir şey yapamaz. Yani o çatlaklar oluşmuşsa artık ona yapacak bir şey yok. Ama hani bu kolajeni her gün kullanırsanız, e, eğer vücudunuzda da böyle çatlak yoksa o çatlakların olmamasını sağlıyor. Hani sağlar, o şekil söyleniyor. Ama çatlak oluştuktan sonra onu geçirme gibi bir ihtimali yok. O işte collogen, bu collogen o derinin uyum sağlamasını, derinin elastikliğini verdiği için ondan dolayı e, hani ben de niye kullanıyorum? Yeni çatlaklar oluşmasın diye açıkçası, veya Cildimiz daha iyi, daha parlak, daha güzel olsun diye kullanıyorum yani açıkçası. Ama bu çatlaklar oluşmuşsa ona yapacak hiçbir şey yok. Yani, e, ben de ilk zaman oluşmuştu. Ben çok kilo olarak zayıftım. Aniden birdenbire hani iki ay içerisinde bir yirmi yirmi beş kilo alınca, e, derimde çatlaklar oluştu. İçleri de kırmızıydı hani. Belki o zamanlar tabii bu ürünler yoktu böyle kullanabileceğimiz. Bunlar olsaydı belki bir faydasını görebilirdik. Collogen bu şekilde, çok fazla anlatacak bir şey yok. Yani size şöyle ufaktan bir suyun içine katıp karıştırayım, bir de nasıl göründüğüne bir bakın. Arkadaşlar şöyle suyu kattım. Şöyle içinden zaten toz şeklinde bakın. Şöyle suya atıyoruz. Yavaş yavaş suyun içinde çözünüyor zaten. Karıştırmanız lazım bu şekilde karıştırınca. Biraz topaklanma oluyor açıkçası. İçinde siz de görüyorsunuzdur yani topaklanma var. Hani ama suyun içinde bekledikçe bu açılıyor. Topaklanma da açılıyor. Bir topaklanma falan kalmıyor. Bu deri çatlaklarına gelince de arkadaşlar, bu deri çatlakları yani işte çok zorlamaktan da olur ama genellikle deriniz sizin kilonuza, gelişiminize ayak uyduramadığı zaman deride çatlaklar oluşur. İlk oluştuğunda bu çatlakların içi kırmızıdır zaten. Ee, yani kan toplamış gibi olur. Ben de ilk olduğunda, tabi bundan on yıl önce falandı. İlk önce kollarımda çatlaklar oluştu. Çok hızlı kilo aldığım için iki ayda yirmi beş kilo kadar. İlk başta ben korktum tabii. Doktora gittim hemen. Ee, o zaman doktora gittiğimizde doktor yani buna yapacağımız hiçbir şey yok dedi. Zamanla yıllar içerisinde o kırmızılıklar geçiyor. Kırmızılıklar geçtikten sonra beyaz şekilde ama çatlaklar belli oluyor yine de yani. Beyaz şekilde kalıyor. Yani onun bir tedavisi yok açıkçası. Bir lazer tedavisi varmış. Onu duydum ama hani ağrısı sızısı olmadığı için de sadece görsel olarak bir sıkıntı olduğu için herhangi bir şey yaptırmayı düşünmüyorum yani. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Başka videolarda gelecek.